Bütün merhaba.
Merhabalar.
Asgari ücret alan bir adamla evlenir misin? Dürüst ol.
Tabii ki de evlenirim. Neden evlenmeyeyim ki?
Şu anda 22 milyar galiba. Yani adam çalışması lazım.
Evet.
Senin çalışman lazım. Geçimini yapabilmen için, değil mi?
Tabii ben de çalışıyorum zaten. Benim için zaten evlilikte maddiyat çok önemli değil. Asgari ücret kazanan bir insan çalıştığı sürece, benimle beraber eve ekmek getirdiği sürece ben evlenirim.
Önceden ne yapıyorlardı? Eski topraklar soğan ekmek yiyorlardı. Ama şu anki kızlar söylediği zaman bu kelimeyi, ben de elim yerden aşağı almayacak diyor askere kocam diyor.
Aynen öyle.
Asgari ücrete evlenmem diyor. Onlara ne demek istiyorsun buradan?
Öyle bir şey olmaz. Sonuçta ortak bir hayata başlıyorsunuz ve ortak her şey. Hayat müşterek. Her şeyi erkekten beklememek lazım. Maddiyatı da öyle. Hani bir erkek eğer çalışıyorsa, 3-5 de olsa evine gayretle ekmek getiriyorsa benim için maddiyatın boyutu önemli değildir.
Bitti. Değil mi? Tipi önemli mi?
Tip şöyle, yani tabii biraz önemli.
Çok güzel bir soru oldu.
<laughs> Zor bir soru. Yanıma yakışması lazım. Ben de onun yanına yakışmalıyım. Hani bu demek değil ki
Yani öyle bir cılız mılız olmasın ama, değil mi? O kadar da yani. Sen yanı şöyle bak sönük durmasın yani.
yani erkek olduğunu bana hissettirsin.
Yani erkek diyor, anladın mı?
Güçlü dursun yanımda isterim.
Yani ben, benden bahsediyor.
Tabii bu benim tercihim.
<laughs> Kurban oldum. Sana şöyle çiçeği vereyim.
Teşekkür ederim.
Yemin ediyorum böyle bir kızı görmedim. Çok açık sözlü, çok güzel konuştu. Yani asgari ücret alan bir insanla da evlenebiliyor insanlar. Size saygı duyuyorum. Sizce asgari ücret kaç para olması lazım? Kaç para alan bir adamla evlenir misiniz? Yorum bölümüne yazalım.